Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza'dan yine devam ediyoruz. Şöyle 6000 liralık kasayla geldik. Şöyle 4000 ile bir bırakalım geride. 1600 ile başlayalım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Oynadığım siteleri soran arkadaşlar içinse linkleri aşağıya bıraktım. Oradan girip inceleyebilirsiniz diyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz. Morları at, elmaları, üzümleri, muzları, bir şeyleri yaz. Devam ettir burada. Hadi ama bu kadar boş geçilmez. Gönder, boş geçme be. Abi 2800'den bir tane göndereceğiz. Güzel bir zarar yedik başlar başlamaz. Keyfimizi bozdu sabahtan. Keşke böyle bir şey yaşamasaydık 1600'den. Neyse sıkıntı yok. Bakalım 2800 ne diyecek. Önemli olan o. Ama bu da gidiyor abi. Zarar geldi. Karpuz geldi. Güzel. Erikler, elmalar kaldı abi. Buradan da zararı kesti bize sanırım. Yani ufaktan bir toplama yaptı da. Yani ufaktan abi. 860'tayız. 2K zarar var şu an. Maviler 50 çarpan geldi. Çok güzel. Erikleri gönder. Bir de mavi istiyorum. Mavi lazım bize. Mor geldi. Moru da gönder. Bir tane. Ah be oğlum be. Mavi geldi de bir tane morla kaçar mı bu? Ama güzel. 8K'yı yazdı abi. Maviler, erikler geldi. Çarpan güzel. Çarpan 33'e çıktı. Tertemiz oldu abi. 6K daha yazdı. Çılgın. 1600'ün yapmadığını 2800 telafisiyle yaptı. 16.000 güzel abi aslında. Beklenir mi beklenmez mi bilemedim. İki oyunda Bonanza'nın belini büktük ama 3000'den devam edeceğiz tabi. Bir tane daha gönderelim bakalım. Bir tane daha güzel bir oyun çıkarsa neden olmasın? Muzlar, üzümler, erikler, karpuzlar, bir şeyler gönder. Hemen bir tane yaptın diye zarar yazma. Güzel artı 5'i aldık. Güzel bir oyun çıkardın diye hemen zarar yazma. Güzel devam et, çarpanlarını gönder. Karpuzdan sonra çarpan nerede? Güzel. Bir tane daha.
Abi var ya bir yerde bu yine kopacak bak. Bu 3000'in üstüne atacak. Çok güzel kombolar geldi geldi böyle var ya ucundan döndü gitti. Bir yerden yakalayacağız onu bak, morlar, karpuz geldi. Üzüm. Üzüm niye gelmedi abi? Çarpan ne güzel gidiyor 15. Yine erken kesti abi. Yine bir tık erken kesti. Muz biraz zor. Erikler, karpuzları bekliyorum. Yeşil geldi. Mükemmel. Devam ettir buradan. Ya şunu erken kesme. Erken kesme be. 118 kata. Güzelim çarpanlar. Biraz daha giderdik ya. Yeşiller de gelmedi. Combo da boş sanırım. Mavi gelmez diye düşünüyorum. Hadi oğlum şuraya bir şeyler yaz. Bak morlar kaldı. 30 çarpan araya gitti ama güzel yine 800'ü yazdı. 9K'ya geldi abi. Kasa 6000 ile başladı. 22.000'e dayandı. 3'e 4'e katladık arkadaşlar. Daha fazla zorlamayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Herkese bol şans diliyorum.